Benim adım Ralph. Gördüğünüz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor. Sadece çınlıyor. Duymak ister misiniz? Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Çok önemli değil. Nefes alırken, etrafta dolaşırken acıtmıyor. Ah, evet, bu acıttı. Ama sonuçta bunu insanlar olarak yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar bizim hayvanlar da aya bile gittiler. Siz uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Sanmıyorum. Yani demek istediğim, ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi de bir deney tavşanıydı ve hepsi de işini yaparken öldü. Benim de öleceğim gibi sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. Evet. Ah, o şaka oynamam gerekiyor. Kötü gözüktüğünü biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj ve deodorant kullanabilirse... Hey Ralph, Ralph. Bu kameralar neyin nesi kardeşim? Benim belgesel için benimleler. Ha, bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin? Evet. Ralph, sadece bizi çıkarmalarını isteyeceksin. Ölmek istemiyorum adamım. Yardım edin. Hadi hemen bunu silebilirsiniz değil mi? İşte başlıyoruz. Aa, onu dokunma Ralph. Durun. Aa, siktir. Ana siktir. Ah. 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 Kapanışı yapayım o halde. Demek istediğim... Üzgünüm abi. Biz arkanı döner miyiz? Sin. Ah, özür dilerim. Sorun değil. Böyle nasıl? Böyle iyi. Evet, devam et. Pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki herkes hayvanların üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi neredeyse banyoya üzüm anınız kıymetli olmasa sokakta olurdum. Yani bir tavşan gibi. Tarlada olurdum. Ah, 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 ah. Ah, bu çok iyi.